Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta o Brawl Stars oynayacağız yani. Brawl Stars'ta nasıl bütün maçlar kazanılır, size onu göstereceğim. İlk olarak haritayı açıyoruz ve bu haritaya uygun bir karakter seçiyoruz. Ben Colt seçeceğim arkadaşlar. Siz istediğiniz karakteri seçebilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Evet. Ama adam hızlı almış. Adam hızlı. Çok hızlı. Evet. Orada olduğunu biliyordum. Evet. Kaybettik. Oha! Lan bir tane eksik. Lan bir tanecik eksik. Bir tane DP. Aa, lütfen istiyorum ya. Of ya. Bir kere daha oynayacağım. Bu arada arkadaşlar anneannemle anneannemle şey videoları da gelecek. Bulur yani. Araba yarışı videoları da gelecek arkadaşlar. Onları da izlemeyi unutmayın. Öyle bir tane daha seri açacağım. Bu arada animasyon da gelecek. Ya abi işte Edgar üstüne atladığı zaman yani kurtulma şansın imkansız veya yani hiçbir şey. Yıldız gücü alacağım. Hız alacağım. Ya da Bibi'yi de alabilirdim hız.
Bu arada arkadaşlar Brawl Stars Singers videoları da gelecek. Brawl Stars şarkı söyletme videoları da gelecek. Onları da izlemeyi unutmayın. Bugün akşam gelebilir. Ama gece gelecek diye biliyorum. Gece gelecek diye biliyorum. Adam orada geleceğini biliyordum. Vallahi biliyordum. Bu arada arkadaşlar yarın babamla araba yarışı oynayacağız. Yarın saat 12'de yayında, haberiniz olsun. Ay 12'de değil de yani işte. Şeyde yayında arkadaşlar. 1'de yayında veya 2'de yayında. 2 veya 1'de yayında. Benden güçlü olacağımı sanıyorsun. Arkadaşlar benle vs atmak isteyenler yorumla yazsın. Colt vs Colt. Arkadaşlar vs atmak isteyenler yoruma oyuncu ID'sini yazsın. Oradan yapacağım. Arkadaş ekleyeceğim yani. Son oyun. Bu arada bayağıdır da Colt'la oynamıyordum. Gerçekten inanılmaz fazla olmuştu Colt'la oynamadığım.
Arkadaşlar bu arada hafta içi videolar gelmeyecek. Hafta sonları gelecek arkadaşlar artık. Çünkü okul başladı biliyorsunuz. İçerik düşünemiyorum çünkü bütün içeriklerimi yaptık. Yaptık yani. İçerik yok. İçerik düşünmem de 9 gün veya 10 gün sürüyor. Belki de 2 hafta sürüyor. Büyük içerikler düşünürsem 10 gün belki 2 hafta sürebiliyor. Kenji'yi öldürmek istiyorum da kaçıyor ya. Gel buraya. Tamam Tomar. Tomar noobsun ya. Korkak Tomar. Kırabilirsin istersen. Oha yendi beni lan. Stu yendi beni. Oha. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay ve görüşürüz.